Merhaba değerli yatırımcılar ve sevgili dostlar, videomuza hoş geldiniz diyorum. Biliyorsunuz son dönemde borsamız üzerinde ciddi bir kaos hakim. Bu kaosla beraber hem bir bilinmezlik var. Bu insanları paniğe sürüklüyor. Bu panik de insanları ciddi bir zarara sürüklemeye başladı. Elimden gelince sosyal medyada ciddi bir aktifliğim olsa da YouTube kanalında videomuzla da sizlere hem görsel hem sesli olarak da destek vermek, bu kaos sürecini anlatmak istiyorum. Kanalımızı ilk defa görenler veyahut görüp de takip etmeyen dostlarımız kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, altına nokta dahi olsa fikir, yorum veya hisse senedi taleplerinizi de yazabilirsiniz. Bunları elimden gelince dönüş yapıyorum çünkü burası KY odaklı bir kanal, her zaman da böyle oldu. Evet dostlar, videomuza dönecek olursam endeksimiz biliyorsunuz son dönemde ciddi bir baskı altında. Bunun da belirli sebepleri var. Bunları bazı videolarda aktardım. Elimden geldiğince sosyal medyada aktardım. Lakin bir de üzerinden geçelim. Bu kaos nedir? Arkadaşlar son dönemde borsamız 9400 bölgelerine geldiğinde burada hem hacimsel anlamda hem de burayı direnç olarak onaylama anlamında, kıramama anlamında birçok baskıyla bizleri karşı karşıya bıraktı. O dönemde belirli noktalarda 9300 desteği altına kırıldığı takdirde stop bölgesinin korunması gerektiğini söylemiştim. 9100 altında da full stop'a dönülmesi gerektiğini söylemiştim. Bunun sebepleri nelerdi? Çünkü kırılamayan şey, yani kırılamayan bir direnç destek onayına çekilir. Kırılamayan bir destekte dirence doğru tepki verdirir. Bu şekilde hareketlerin olduğu bir ortamda da elimizden geldiğince sıkı takip etmeye çalıştık. Bir miktar testere yapsa da ardından gelen TÜİK verileriyle beraber TÜİK verilerinde enflasyon kararlarını, daha doğrusu enflasyon verilerinin beklentinin üzerine gerçekleşmesinden dolayı aynı zamanda kredi derecelendirilme kuruluşlarının da daha doğrusu ülkemiz üzerinde işte sabit olan artık faiz kararları sabit gelir kararlarından sonra beklentilerin %50'ye doğru arttırmalarından ötürü de üzerimize bir baskı oluştu borsa üzerinde. Çünkü normal şartlar altında faiz artışı borsanın üzerinde negatif etki oluşturur. Bu aynı zamanda döviz üzerinde de böyle bir etki oluşturur faiz normal şartlar altında. Bunu önce fiyatlamaya başladık. Bir miktar tabii ki insider olduğu için de TÜİK verilerinden önden zaten bir baskılama başlamıştı bizlere karşı, borsamıza karşı. Bunu zaten söyledim. Bazı tweetlerimin altına ya hocam işte sadece üyelerinizi uyardınız stop bölgelerinde tarzında bazı yorumlar gördüm. Bunlar tabii sıkı takip etmediklerini düşündüğüm kişiler olsa da bir göstermek istiyorum. Buyurun arkadaşlar, 27 Şubat'ta daha bakın bundan kaç gün önce sığ tahtalar hareketlik olsa BIST 30 tahtaları destek bölgelerinin altına saktı. 9300 ara destek, 9100 alt desteği. Burada bunun bir üst tweetinde de 9300 kırılamadığı müddetçe 9300 üzerine atmadığı müddetçe yüklü alım asla yapılmamalı. 9000 altın, 9100 altında da full stop yazdığım tweetlerim var üst üste. Yani 27'sinden yukarıya doğru gelebilirsiniz. Zaten 27'si dediğimiz tarihte borsamız gördüğünüz gibi 9300'lerde hareket ediyordu.
Yani bunu göstermemin sebebi şu arkadaşlar. Evet, benim üyelerim de bugün mesela toplam 400-450 tane yoruma cevap vermişim. Yani çok sıkı bir takip. Bütün işlerimi kenaraya bıraktım. Kendi trade'lerimden bile şu an feragat etmiş durumdayım ve dostlarıma da elimden gelince destek vermeye çalışıyorum. Üyelik sistemi profesyonel bir sistem. Orada insanlar her an bir cevap bulabiliyorlar kendi sorularına karşı. Orası ayrı bir nokta ama ben 100 bin kişilik bir YouTube kanalımız var. 100 bin kişilik bir ailemiz var. Bunların hiçbirini arka tarafa attığım, işte ötekileş, asla öyle bir şey yok. Burası zaten her zaman KY odaklı bir kanaldı. Elimden gelince sizlere bilgi vermeye devam ediyorum zaten ama edeceğim de. Yani Twitter Broker NK, başka kanallara da bakın. Yani başka, bazen adımıza başka kanallar açılıyor. Broker NK Twitter adresimiz, Instagram Broker NK, Telegram Broker NK, Borsa Analiz. Bu kanalları takip edeceksiniz. YouTube'da her an video düşebilir. YouTube kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarsanız eğer sizlere dönüş sinyali geldiğinde de bilgi vereceğim. O dönemde de bilgi aktaracağım. Yani şu an için evet negatifi konuşuyoruz ama her zaman negatif olmayacağız. Belirli bir noktadan sonra döneceğiz elbette. O günleri de sıkı takip etmeniz lazım. Zaten şu an için endeksimiz mesela TL bazlı baktığımızda 8650 desteğine doğru her geçen gün yaklaşıyor. Bu destek bölgesinden tepki alsak da ilk etapta yine de böyle bütün stopladığımız malları bir anda yüklenmenin asla doğru olmadığını söyleyebilirim. Ben orada sizlere zaten all in derim yani. Hiç merak etmeyin. Bu bilgiyi aktaracağım sizlere. Neden destekten hocam aldığımız tepkide yüklenmiyoruz? Çünkü arkadaşlar buralarda hem boğa tuzakları meydana gelir hem de onaylamalar, yani kırılımlarda, desteklerde veya bak mesela burada ben ne dedim? Tweetimde de söyledim. 9300 bunun üst tweetinde hemen 9300 kırılamadıkça negatif stop. Niye? Bak destek kırdı, destekten tepki aldı. Tam direnç bölgelerimizden döndü. Bir onaylamayla buralara kadar geldi. Çıkarken de aynı şekilde onaylamalar gelmediği müddetçe yüklenmeden sadece sıkı takip ederek dikkatli bir şekilde değerlendireceğiz elimizden geldiğince. Endeksimiz dolar bazlı baktığımızda da şu an neredeyse 800 günlük ortalamalara kadar çekilmiş durumda. Hem dolar artıyor hem endeks düşüyor. Mükemmel bir yabancı ortamı oluşturuldu tekrardan. Yani bu ülkemize yabancı ile bu borsamız belirli bir noktalara gelecekse onun için ılımlı ortam oluşmaya başladı. Maalesef böyle bir durum var. Yani 271-272 dolar bölgesinde 200 günlük tepki desteğimiz var. 262 bölgesinde de alttan gelen trend desteğimiz var. Bunları takip edeceğiz. Dolar direncini kırmadı. Dolar bu direnci kırsa zaten off yani. Off. İnşallah o günleri de göreceğiz ama. Çünkü bir trend varsa, bir destek kırılıyorsa bir direnç de elbette bir gün gelecek. O dirençler de çatır çatır kırılacak. Ama onun için biraz daha zaman var arkadaşlar. Yine de biz bu süreç içerisinde tabii ki yatıp da uyumayacağız. Mücadeleye devam edeceğiz. Ben bilgi aktarımlarımı veya böyle anlık düşen belirli bir noktalarda fırsat olursa onları paylaşacağım. Lakin şu an genelde de piyasada görüyorum. Yani işte hala şu endekste bile hani biraz izleneyim, biraz etkileşim oluşsun diye şöyle tahta, böyle tahta, tavan serisi, mavan serisi, hala yeşil, meşil falan.
Böyle paylaşımlar yapıyorlar. Yok işte şu tahta şuraya gidecek, bu tahta burada durmaz. Arkadaşlar bunlar 3-5 etkileşim derdine düşmüş insanlar. Bunlara da dikkat edin bu dönemde. Mümkün olduğunca endeks analizleri üzerinde kalmaya çalışacağım. Mümkün olduğunca da tam böyle dönüş sinyalleri gelmeden de fırsat videosu vesaire de çok fazla paylaşmayı düşünmüyorum. Halbuki güzel kırılımlarda olacak kağıtlar vardı. Onlar bile düzeltme yedi. Hani onları paylaşmış olsak yine diğerleri gibi ya işte düştü falan. O yüzden doğru zaman, doğru yer benim için her zaman çok önemli oldu. Sizler de dediğim gibi stres altına girmeyin. Stoplamayan arkadaşlarıma da sesleniyorum. Merak etmeyin. Sizler için mücadeleye devam edeceğim. Söz olsun. Zaten hep öyle oldu. 7300'lerde de konuşuyorduk bunları. Hala aynı şeyleri konuşuyorum. Merak etmeyin, borsamız 10.000'i görmeden bu trend bitmeyecek. Çok fazla hikaye var. Yabancı girişinden tutun. Enflasyon artık rakamlarının bunun gibi değil. Mesela TÜİK diyecek ki beklenti altı çok güzel ilerleme var. Merkez Bankası diyecek ki tamam eyvallah bazı noktalarda başarılı olduk ve artık birazcık rahatlatabiliriz ekonomiyi tarzında. Çünkü sadece borsa alanında değil, diğer alan, tüm alanlarda da bir baskılama var maalesef. O yüzden bunlar borsamızda beklenti şu an, yani beklenti şu: ay sonunda faiz arttırımı. Merkez Bankası politika faiz arttırımını şu an fiyatlıyoruz. Gerçekleştikten sonra da muhtemelen yukarı tepki alacağız. Sabit kalırsa zaten coşarız, o ayrı. Ama arttırılsa bile ben artık o diğeri şu an onu fiyatladığımız için çok büyük bir negatif etki beklemiyorum. Bu bilgiler önemlidir. Asimetrik bilgi dediğimiz insider bilgileri bilme şansımız olmasa da tahmin modelleriyle, tekniklerimizle, temel analizlerimizle ve bir miktarda tecrübelerimizle bunları sizlere aktarmaya çalışıyorum ve devam edeceğim. O yüzden sizler de rica ediyorum. Twitter adresimiz BrokerNK, Telegram BrokerNK Borsa Analiz ve YouTube kanalımız BrokerNK kanallarını takip edin ki bilginin hem en dürüstüne hem de en canlı kanala girin. Bu çok önemli. Gerçekten de böyle düşünüyorum. Kaos tam buydu. Ortalama olarak bunu anlatmaya çalıştım. Şu an yaşadığımız süreç maalesef dediğim gibi aracı kredi derecelendirme kuruluşları ve aracı kurumların verdiği kararlar, açıklamalar, işte faiz arttırımını, politika faizi %50'lerden bahsetmeye başlamaları, enflasyonun beklentinin üzeri gelmesiyle bunu desteklemesi, TÜİK'in bunu desteklemesi borsamızda bu kaosu oluşturdu. Panik satışlarıyla verdiğimiz 9300'de stoplamayıp buralarda full stoplayayım mı diyenlere de ayrı bir üzüntü içerisindeyim. Ya burada artık full stopla diyeceğim. Şuradan %3-5 altta tepki alacak. Bu sefer ya hocam sattım çıktı. Yani çok böyle kağıdı destek kırmamış, stop kırmamış insanlar da elindeki mallar artık bu saatten sonra çıkmasın belirli bir oranda. Ha diyorsan hocam ben çok sıkı takip ediyorum, %3-5 bile aşağıdan alsam kar diyorsan, dediğim gibi daha borsanın 8650'ye değmeden döneceğini, yani bu işin tamamlanacağını asla inanmıyorum. Ben yine sıkı bilgi vereceğim. Benden bilgi gelene kadar da sert hareketler, güçlü hareketler, ters hareketler, özellikle kredili işlemler yapmayın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.